Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minullezî yeşbe'u ve câruhu câi'. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Komşusu aç olduğu halde doyan, tok olan kimse kamil mümin değildir.